Ah, beni buraya tıktılar. Yardım edin kardeşler.
Neredesin yavrum?
Ah,
Neredesin? Seni arıyorum.
İlk kapıdayım baba.
İlk kapıda mı?
Kalkayım bari şöyle.
Bir dakika. Geliyorum. Burada mısın?
Çişimi yapıyorum.
Ha, buldum seni. Ne yapıyorsun lan? Çişini mi yapıyorsun?
Aa, baba kurtar beni lütfen.
Dur şimdi kapıyı açacağım. Bekle.
Ah, teşekkür ederim baba. Teşekkürler.
Rica ederim. Ne yaptın da girdin lan hapse? Ha, oo, burada kola varmış. Dur bakayım.
Tokuşturalım mı?
Hadi konuşturalım. Gel.
Ben de bari em, enerji içeceği alayım. Heh.
Ben de enerji içeceği alayım.
Bir dakika. Şimdi şöyle bir yaklaşalım birbirimize. Baba ne yapıyorsun? Tam olmuştu.
Yaklaştı.
Baba ne yapıyorsun? Tam olmuştu ki. Heh.
Oldu mu?
Oldu. Bir, iki, üç.
Vay, süper oldu ya.
Evet.
<laughs> Şerefe, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bunu içelim birazcık. Hmm. Tamam, birazcık daha içelim. Hmm. Çok güzelmiş ya. Enerji doldu.
Bence de.
Tamam. Gidelim artık.
Evet. Ay. Polis bey, polis bey, ben bir şey yapmadım. Neden beni tutukladınız? Şeye, karakola izinsiz girdiniz. O yüzden sizi tutuklamak zorunda kaldım. Ve bir daha tutuklayacağım sizi arkadaşlar. Aa, kaçın. Bizi bir daha tutuklayacakmış. Baba kaçmalısın.
Kaçalım yavrum, dur.
Ya da ya da ya da kaçmak yerine ateş mi etsek?
Yol ne tarafta? Bana yolu göster. Bu tarafta mı? Ateş edelim. Bence silahlarımızı çıkaralım.
Tamam. Ben çıkardım silahımı.
Neredeydi ya silahlar? Hı. İşte ben de çıkardım. Hem de kovboy silahı.
Şimdi gelecek, şimdi gelecek. Geldi, geldi.
Hı, hı, hı.
Çın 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 çın. Çın çın çın.
Ben koruyorum seni. Arkamda kal.
Çın çın çın. Ben ateş ediyorum.
Burası, burası temiz. Gel. Neredesin?
Buradayım.
Gel, temiz burası. Çıkabiliriz buradan. Üst katlardan mı baksak? Ardımızda delil bırakmayalım. Gel.
Evet, doğru.
Üst katlar tehlikeli olabilir. Burası da ne? Burası balkon.
Balkon mu?
Evet.
Ha, bu, bu balkonun bir gizemi olmalı.
Buradan aşağı atlayabilir miyiz acaba? Deneyelim mi?
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Aha, atladım. Tamam. Çok kolay oldu kaçışımız. Şimdi hemen bir araba bulmalıyız.
Baba, şimdi bir durur musun?
Hı.
Tım tırım tım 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 tım. Sana ateş ediyorum.
Bana mı?
Hı hı.
Aa, ama niye yaptın bana bunu? Olamaz. Hayır. Yo.
<laughs> Baba, o ne biçim?
O ne ya? Hayır, ateş etme bana. Kurşunlardan kaçıyorum. Bak.
<laughs>
Kurşunlardan böyle kaçıyorum. <laughs> Ne oluyor ya?
Poponu kaşıyor ya baba, poponu kaşıyor.
Hı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi babam poposunu kaşıyor.
Bak, hareketi gördün mü?
Aa! Kız da bizi anlamadı ne yaptığımızı.
Bak bak harekete bak bak bak. Hop.
Aa! Aa!
Hmm.
Başka bir hareket yapsana.
Hareket yapmakta üstüme yoktur. Oo, burada bir sürü şey var ya. Burada ne var başka, bu ne? <laughs> Gülüyor mu lan? Ne yapıyor?
<laughs> Ağlıyor.
<laughs>
Aa, sanırım bir şeye bakıyor. Araştırıyor. Ne ne?
Hmm.
Baba senin yüzün neden böyle asık bir yüz?
Ne bileyim ben. Böyle bir yüz buldum. Dur. Gülen bir yüz yapayım kendime. Hmm.
Babam şimdi gülecek.
Hı. Bunu beğendim.
Babam tam bir kovboy oldu.
Evet, kendime bir tane at bulmalıyım. At var mı burada? Araba var. At yok.
Arkadaşlar sonunda kurtulduk sanırım e, polisten. Hepinizi çok seviyorum. Yanaklarınızı da öpüyorum. Hoşçakalın.